Merhaba Games King takipçileri, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta on beş ilginç bilgi söyleyeceğim. İlki Enderman'le alakalı. Evet, Enderman. Enderman'in ne ya? Bir saniye. Enderman'in biliyorsunuz ışınlanıyor. O yüzden öldürmek çok zor. Bir saniye arkadaşlar, reklam durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, Enderman'in kalmıştık, evet. Hı. Enderman'in eğer ayağından vurursanız eğer Enderman'in ışınlanmasına engel olacaksınız. Yani kaçmayacaktır. Ve bu birinci bilgimizdi. Bir Enderman'le hakkında bir bilgimiz daha var arkadaşlar. Enderman'ler bizden bir blok daha uzundur arkadaşlar. Üçüncü bilgimiz, Enderman'lerden korunmak için arkadaşlar işte şöyle ve böyle yapıp sonra şunları kesip böyle böyle savunma şeyi yapabilirsiniz. Gayet mantıklı bir şey. Enderman'lerden savunma şeyi. Evet. Bunun içine girdiğinizde Enderman'ler size bulaşmayacaktır. Dördüncü bilgimiz arkadaşlar yine yani Enderman'lerle alakalı. Enderman'lere tabi bende olur mu olacak mı bilmiyorum. Görünmezlik iksiri katarsanız eğer, görünmezlik iksiri neydi unuttum arkadaşlar. Hangisiydi görünmezlik iksiri? Bir deneyelim bir saniye. Dediğim gibi görünmezlik iksiri attığımızda Enderman'lerin sadece gözünü görebiliyoruz arkadaşlar. Ama daha hiç yerini göremiyoruz. Yani gözü çok özel. Altıncı bilgimiz arkadaşlar, Minecraft'ta toplamda yüz yirmi tane inşa bloğu vardır. Evet. Yedinci bilgimiz, Minecraft'ın yüz ölçümü dünyanın yüz ölçümünden tam yedi bin kat daha büyüktür. Dokuzuncu bilgimiz, bu şeylere güneş, bulut ve gök cisimleri de girmektedir. Sekizinci bilgimiz arkadaşlar, Steve'in boyu tam bir seksen beş boyundadır. Evet, bir seksen beş. Dokuzuncu bilgimiz ise arkadaşlar, Steve çifte basarken koşusunda tam sıfır virgül altmış dört kilometre kat eder ve bu da onun çok hızlı olduğunu açıklar. Eğer Steve havada uçuyorsa eğer saatte tam altmış dört kilometre hızla gider arkadaşlar.
Arkadaşlar on birinci bilgimiz. Şu nerede? Ha. Eğer tabelanın tabelanın üstüne yün halı koyarsanız, dur yün halı nerede? Yün halı koyarsanız eğer görüyorsunuz arkadaşlar sopa oluyor. Arkadaşlar on ikinci bilgimiz. Creeper arkadaşlar kediden korkmaktadır. Evet, dediğim gibi korkmaktadır. Yani tane Creeper koysak. Ay yanlışına bastım. Neredeydi Creeper buydu. Um, Creeper koysak görüyorsunuz Creeper hemen kaçıyor. Creeper dünyası. Eğer köylüye yıldırım düşerse cadıya dönüşür. Ama ben cadı olmak istemiyorum. Bana yardım et lan. Bak tipine sorarım seni bak. on ikinci bilgi. Şaka yaptım. on üçüncü bilgimiz arkadaşlar. Hmm. Cehennemi yapmak için, yani bilmeyenler için söylüyorum. Cehennemi yapmak obsidyen kalıbı ve flint çakmağı ile olmaktadır. Şöyle kalkalım havaya. beş tane yana, beş tane üstte. Bakalım kaç oldu? bir. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Tamam. Tamamdır. beş tane de buraya. üç. üç. Kalk bakayım. Evet, hazırız. Flint çakmağını yakabiliriz. Gördüğünüz gibi neler portalımız oluştu. Hadi atlayalım. Wow. Anam yanıyorum, yanıyorum anam, anam yanıyorum, anam yanıyorum, anam. Eğer arkadaşlar size de dokuz yüz doksan dokuz yazarsanız bir tane köy bölümü gelecektir. Yani size bir tane köy bölümüyle söyledim. Teşekkür ederim bana bakayım. Ha? Hadi görüşürüz. Bye bye. Games King'e abone olmayı unutmayın.